Külah poğaça için malzeme listesi. Hamuru için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, yarım paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un, çörek otu, iç harcı için 250 gram beyaz peynir, yarım bağ maydanoz, 5 adet ceviz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Önce hamur.
Evet, önce hamur, önce sıvıları koyalım. Bir su bardağı ılıktan biraz sıcak sütüm var.
Süt. Hı hı. Efendim biliyorsunuz zaten söylememe gerek yok. Sizler biliyorsunuz her zaman ılık olmalı hamurumuz için sıvı malzemelerimiz.
Tamam.
Sütümüzü koyduk, sıvı yağımızı koyduk.
Hı hı. Evet.
Efendim hamurumuza başladık.
Yumurtanın sarısını ayıracağım şöyle.
Hı hı.
Akını kullanacağız içine.
Hı hı.
Bir de senden şeker rica edeceğim.
Tabii hemen. Şeker.
Mayalandırmak için şöyle alıyoruz akısını.
Hı hı.
Şu şekilde.
Şöyle bir kaşık.
Evet, bir iki kaşık koyabiliriz.
Ha, tamam.
Bir de önce bir hamuru şöyle tahta kaşıkla karıştırmak istiyorum.
Tabii.
Spatula da olur.
Hı hı.
Daha sonra yine elimizle gireriz. Şu şekilde. Tuz da rica edeceğim senden.
Tamam hemen veriyorum. Ben sana şeyi dökeceğim bu arada. Hamuru dökeceğim yavaş yavaş.
Hı hı. Burada şimdi 4 bardak kadar un var. Ama kontrollü koyacağız. Önce bir 3 bardak koyacağım. Çünkü her zaman yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor. Un çok havalı oluyor, sıkı oluyor.
Hı hı.
Ona göre değişebilir.
Zaten evet onunla işte, 4 gibi koydun. O 3'e tekabül ediyor.
Evet, bu yani şu an ben burada kalana göre ayarlıyorum.
Tamam.
Bu şu an görüntüde şey ölçü değil.
Hı hı. Koyayım mı?
Evet, iki tane koyabiliriz onunla. Bir de yaş maya kullandığımız zaman hani sıvılarla karışırsa her zaman tuzla birleşmezse maya daha güzel kabarıyor.
Hı.
O da aklınızda olsun.
Hı, tamam.
Kuru maya da kullanılabilir. Hani soruluyor genelde yaş maya olmuyor.
Ha onu soracaktım evet. Bu instant ama evet bu instant maya.
Kuru maya da kullanabilirsiniz. Evet, instant maya da ayrı, kuru maya da ayrı. İkisi farklı aslında.
Hı hı.
3 çeşit var şu an piyasada. Instant maya da şeye gerekmiyor. Bilgin vardır. Direkt mayalandırmaya gerekmeden yapıyorsun. Şimdi şöyle toparladım ya. Bu şekilde elime daha çok bulanmayacak. Şöyle bir hamuru yoğuralım. Sonra devam edelim şekli.
Zaten şu çok şey harika bir aparat.
Evet. Hı hı.
<laughs> Çok çok.
O birçok işe yarıyor. Keserken, toparlarken hamuru.
Vallahi harika oldu. Yine her zamanki gibi pratik bir şekilde yaptın vallahi hamuru.
Hı hı. Evet evet, hemen zaten bir araya geliyor. Dediğim gibi ilk defa yoğuranlar için şeye dikkat edin.
Hı hı.
Yani önce spatula ile biraz toparlansın, yoksa elin çok bulanmıyor bu şekilde.
Hı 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 hı.
Tamam, bunu şimdi mayalandıracağız. İki katına çıkana kadar.
Evet.
Biz tabii beklemeyelim, elimizde hazır olanı kullanalım.
Aynen mayalanmışı var. Hemen altta. Hamurumuzu mayalamıştık, dinlendirmiştik zaten.
Hı hı.
Muhteşem bir hamur elde ettik efendim.
Evet.
Ve şimdi hemen heyecanlı bir şekilde <laughs> ilk olarak şekil vermeye başlıyoruz. Külah poğaça yapıyoruz ve külahını da öyle satın almıyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Tabii. Şimdi havasını aldım şöyle. Bu burada biraz dinlensin.
Tamam.
Biz külah şekillerini verelim.
Çok heyecanlı. Şimdi efendim külah yapıyoruz. Sevgili Ayşenur Altan bizlere külah yapmayı gösteriyor.
Bir tane göstereyim önce sana istersen, sonra yine bir tane beraber yapalım.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Şöyle A4 kağıdı orta kısımdan göz kararı şöyle bir yani iz yapıyorum.
Hı hı.
Sonra şu şekilde çevirmeye başlıyorum. Şöyle aldım. Gördüğün gibi. Bunun kalınlığını, iç kısmının ne kadar geniş olmasını istediğini daha çok vurarak ayarlayabilirsin şöyle.
Hmm.
Mesela daha çok dolgu koymak istiyorsan salata vesaire daha geniş yaparsın.
Aa, tabii. Hı hı.
Daha az, biz şimdi peynir dolgulu yapacağız.
Hı hı.
Yani çok fazlaya gerek yok. Biraz daha küçültebiliriz. Güzelliği orada.
Evet.
İstediğin ebatta. Sonra şu şekilde birleştirmek adına hani şeyini.
Evet. Wow.
Bu tabii kağıt yanar fırında.
Harika.
O yüzden ne yapacağız? <laughs> Fırın kağıdıyla bir de ekstra hem güçlendireceğiz hem de yanmaz hale getireceğiz. Şu şekilde o da.
Hı hı.
Yine şuradan saralım. Basit bir mantıkla yani üstünü kaplıyorum.
Sonra ıslatacak mıyız fırın kağıdını?
Yok, hiç gerek yok.
Yok.
Bu şekilde zaten hamuru saracağımız için, fırın kağıdı da yanmayacağı için tamamen kaplı her yeri.
Hı hı. Ha tamam, böyle gayet geniş bir şekilde fırın kağıdıyla kaplıyoruz ki o kağıt <laughs> yanıp tutuşup <gasps> aynen mutfağı yakmasın.
Hı hı. Tabii tabii. Ve de yapışır. Yapışır da hem yapışmasını da engelliyor. Şu şekilde. Şu şuradan açılabiliyor. Tabii bantlayamayız yani yanacağı için ne yaparız?
Ha? Ay sor, ay aman. <laughs>
<laughs> Basit yani, büyük bir olay değil. Şöyle ben hamuru yapana kadar şuraya koyuyorum.
Aa harika.
Bu şekilde hazır.
Valla Ayşenurcuğum gerçekten ellerine sağlık. Bu kadar pratik, hızlı bir şekilde külahlar bitti bile.
Rica ederim. <laughs> Şimdi şekil vereceğiz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Daha zevkli kısma geldik.
Tamam.
Hamuru şöyle bölelim. Bundan yaklaşık 8 tane falan çıkar. Biz fırın tepsisine ona göre 4-4 şöyle koyabiliriz.
Hı. Tamam.
İkiye bölüyorum yine hamur kesme aparatımı kullanarak. Tekrar bölelim. Şöyle 8 parçaya. Tekrar beze yapmakla uğraşmayacağım çünkü zaten uzun çubuklar yapacağız.
Evet, doğru söylüyorsun.
Gerek yok.
Sadece hamurumuzu eşit miktarda kesmemiz yeterli.
Hı hı. Evet. Hatta belki 10 da çıkar bereketli hamur. Bir bakalım şöyle.
Evet.
Büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz tabii. Şimdi şu şekilde hamurlarımız. Bir tane yine göstereyim ben. Sonra yapalım.
Tamam.
Şu şekilde açıyorum iyice. Hamur da dinlendiği için tabii hem mayalanıp izin veriyor açılmaya.
Harika.
Çok sıkı bir hamur olsa şey olmaz ama kolay zaten.
Hı hı.
Genel bir poğaça hamuru. Bu şekilde açtım. Şimdi saracağız. Yine tabii şu şekilde.
Aa, anladım. <laughs>
Hatta bir şey yaptıktan sonra ucunu şöyle devam edebileceğim sanıyorum.
Harika. Hı hı.
Evet, edebiliyorum. <laughs> Burayı yani birleştirdikten sonra bu gerisi geliyor.
Ay,
Şöyle.
ay, ay bayıldım. Çok eğlenceli.
Değil mi? Bu şekilde tepsiye aktaracağız.
Ay harika.
Şöyle bir tane örnek dursun mu yaparken?
Tamam.
Tepsiye koyacağız.
Tepsiye koyacağız. Sonra pişince içine malzemesini.
Hı hı. Tabii yumurta sarısı süreceğiz. O yine biraz daha kabarıyor ama piştikten sonra sertleştiği için.
Evet. Şimdi fırın tepsisine diziyoruz değil mi?
Evet.
Şöyle yerleştirelim olabildiğince ama sanırım ikinci tepsi yine gerekecek. Çok sıkıştırmaya gerek yok.
Tamam, kabaracak mı?
Hı hı.
Hı hı.
Tabii şöyle yapalım.
Aşağı yukarı ne kadar pişiyor süresi?
Biraz tepside mayalandırırsak iyi olur. Bir 10-15 dakika, çok değil çünkü çok kabarırsa açılabilir.
Hı hı.
Isınmış fırında yaklaşık 20 dakika yeterli olur. 200 dereceli.
Tamam, evet doğru.
Hı hı.
Eğer tepside de biraz mayalanırsa, biraz beklersek 20 dakika 200 derecede.
Evet. Hı hı, yine bir bakmak lazım. Fırından fırına değişiyor.
Hı hı.
Üstü, altı güzelce kızarsın ama çok kurumasın.
Çok doğru.
Hı hı.
Zaten bizi izleyen hanımlar da biliyor yani hamurlarını, yani hep yapma şekli olduğu için herkesin kendine göre hamurunun ne kadar sürede pişeceğini aslında aşağı yukarı, ama hani külah olduğu için özellikle ayrıca sormak istiyorum.
Hı hı.
Benim için önemli.
Evet.
Şimdi tepsilere dizdik ve iç malzemesini mi hazırlayacağız?
Evet, bunları fırına gönderebiliriz. Yumurta sarısını tabii sürelim.
Hı hı. Efendim, hamurumuzu yaptık, dinlendirdik. Ondan sonra külahlarımızla şekil verdik. Kağıtlara sardık hamurumuzu. Üzerine yumurta sarısı sürdük. Çörek otunu da ekledik. Şimdi fırına veriyoruz külahlarımızı. 200 derecede 20 dakika kadar pişecek. Harika. Şimdi iç malzememizde peynir var, maydanoz var ve ceviz var. Onu nasıl hazırlıyoruz? Bakalım nasıl hazırlıyoruz?
Evet, o da çok kolay. Bugün hani bu şekilde yapalım dedik ama dediğim gibi garnitürlü bir yoğurtlu salata yapabiliriz. Patates, havuç, bezelyeli, farklı dolgular olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şöyle ben sadece şey yapacağım. Yani hepsini karıştıracağım şuraya.
Efendim gördüğünüz üzere eğer hani bir gün önceden kalan peynirleriniz varsa onları da çok kolaylıkla elbette değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Mesela biraz dil peyniri kalmıştır, biraz kaşar peyniri kalmıştır, beyaz peynir kalmıştır. Böyle bir karma yapabilirsiniz, hiç problem yok. Genelde poğaçalarda bunu tercih ediyorum ben.
Sen çatalla ezebilir misin peyniri?
Tabii ki.
Ben de maydanozu doğrayayım.
Maydanoz, peynir, ceviz.
Hı hı.
Ayşenurcuğum, iç harcımızı yaptık. Bunu fırından çıktıktan sonra içine dolduracağız.
Evet, evet.
Ne koyduk?
Hepsini. Peynir var, sen onu güzelce ezdin. Ben de maydanozla cevizi iri iri kıydım. Bıçakla yaptığımız için biliyorsun ya istediğin büyüklükte yapabilirsin. O yüzden kıyma işini seviyorum robottan ziyade.
Evet, kesinlikle.
Onu da ilave edip sadece karıştırıyorum. Böyle güzel lezzetli bir olgun peynir olursa daha da lezzetli olur bu arada.
Evet.
Kalan peynirlerle de değerlendirilebilir, karışık yapılabilir.
Değerlendirebiliriz. Harika ve bitti bile.
Evet.
Muhteşem, pratik, hızlı ve çok lezzetli. Aynı zamanda sunumuyla da gerçekten çok hava atacağınız bir tarif külah poğaça.